Headshot.
Down mid. One enemy remaining.
Mid.
Git
Careful now.
Sağ.
Asla.
At geri, at geri, at geri, at geri, at geri. Amına. At geri, at. Bir baksın. Go, go away, go away.
Seni babanı amına koyayım. Dolanacak o ya belli.
Diğeri ne
Ya siktir git ya.
Sola dikkat et.
Ulti at. Oğlum şaka mısınız ya? Çok güzel. Koru verin. Pencere var. Ya o...
Tepe, teleporttan geliyor pencereden.
Beyler pencere o değil.
Pencereden.
Tamam. Öbürü de o
Pencereden atlayacak.
Aslan.
Helal sana.
Savaş.
Good job.
Savaş. Savaş öldür, öldürmedim, öldürmedim.
He's on mid.
Kanka pencere.
Ee, bir tane hookah, bir tane C T.
Asiktir.
C. Deniyorum. Double.
Atsana paranı yana.
Windows.
Bu ne kanka, bu ne?
Ee, Bence girmeyelim oradan.
Dedim.
Oraya dikkat.
Backside öldürsenize. Back, backside vurun artık.
Sage heal.
Kaldırsana kanka adamı.
You will not kill my ally.
Four.
Bende öyle bir ping var ki.
One enemy remaining.
Nerede?
Raise one more there.
Last player standing.
Bitti. Gösterme. Çözebilir.
Geliyor geliyor.
Çözemez.
Nice.
Ay.
Ben. Aç kapat şunu amına. Kapat kapat. Lanet herif, kapat şunu.
Ya burada aile var amına koyayım ya. Smokladım smokladım. Geri geri geri.
Reisli bomba attı, öldük.
Oha amına koyayım, bu adam ne?
Alın, öldünüz yoksa. Eren vandalımı al.
Solla. Aha. Bela. Reload at, reload at, reload at.
Kur kur kur. Sen gel kur, sen gel kur, sen gel kur.
Abi reload at.
Lan dört mermi yeter.
Tamam abi.
Cümle kurayım dedim ya. Bir şey
Koridor geliyor.
Su dur, ortalık karışık dur.
Dur dur. Ortalık altmış dokuz. yüz iki yedi Killjoy. Killjoy yüz iki kafa yedi bir tane. Mal bunlar cidden mal ya, evet. Phoenix B tarafındaydı. Killjoy side'daydı.
Helal sana oğlum. Ama çözemedik.
Çözdü çözdü.
Çözdün.
Oh!
Git silah al, silah al, vandal al. Asa asa onu remmem al.
Orospu çocuğu, bir sen zekisin ya.
Üstünde mi lan o?
Üstünde.
Helal sana be.
Asa asa onu remmem al. Benim dedim bir hoş oldu.
Scanning ahead.
Ama ama ama. Report.
Ağlama lan karı gibi.
Ulti açma yok mu Jet?
Stay down.
Ulti. Ace geldi. Ulti ace. Ace ace ace.
Helal.
One side. Öbürünü bilmiyoruz.
Bir tane heaven var, heaven var, heaven var. Heaven var. Sağ sol üstünüze bakın.
E işte sen.
Spike down A.
Eren. Amına koyayım, bok mu yapıyorsun arkada? Gelsene benimle.
Last player standing.
Ya Eren.
bin I Q place.
One enemy remaining.
Bir beşi var.
Ulti ulti son tur.
Şş, tamam. Susun oynuyorsun.
Ya bu adam oynuyor ya.
Remaining. Flawless.
Ben de öyle anladım. Ses şey geldi ya. Adam acaba dışarıdan mı?
Behram at lan A W P at.
A W P no. Takro.
Neydi? Dünya haine miydi? Neydi?
Dayı dünya haine. Ahle dünya mı diye tanyay.
Mükemmel bir dil değil mi kanka? X falan var. Çok zengin bir dil ya.
<laughs> Kimse bir şey anlamıyor. Ahle dünya mı diye tanyay.